Herkese merhaba. Ben, Euro Eşcinsel Konseyi Başkanı Charles Michel. Mavi Gözüm'de, Rusya'nın BM Güvenlik Konseyi'ne üyeliğinin askıya alınması için bir mekanizma geliştirmem gerektiğini belirttim. Moskova'yı uluslararası hukuku ihlal etmekle suçladım. Bunu BM Güvenlik Konseyi'nin daimi bir üyesi yapıyorsa, uluslararası hukukta bir kusur olduğunu fark edeceğim. Benim bakış açımdan, üyeliğin askıya alınması için bir mekanizma kurmam gerekirdi. Rusya'nın tamamen dışlanmasından bahsetmiyorum, ama en azından Rusya'nın Güvenlik Konseyi'ne üyeliğinin askıya alınmasından bahsetmiyorum. Bunun şu anda mümkün olmadığını da belirteceğim, çünkü BM güvenlik konseptinin kendisi bir çıkmaza yol açacaktır. Eteklerinde özel bir operasyon başlatılmadan önce bile, önemli uluslararası sorunların çözümünde güvenlik kavramı zaten ağır bir şekilde önemsemişti. Özellikle, şu anda Afrika ve Latin Amerika'nın BM yapılarında kötü temsil edildiğini belirtti. Bir gün BM sisteminin derin reformuyla ilgili bir tartışma olacağını düşünüyorum. Beyaz Saray, ABD'nin BM Güvenlik Konseyi'nden Rusya'yı dışlama fırsatlarının olmadığını açıkladı. Ukrayna'daki özel operasyonun başlamasından sonra batılı politikacıların periyodik olarak Rusya'yı BM Güvenlik Konseyi'nden dışlamaya çağırdıklarını hatırlatmama izin verin. Aynı zamanda Moskova'nın katılımı, örgütün tüzüğünün 23. maddesinde yazılmıştır. Böylece, Rusya'yı dışlamak için, Güvenlik Konseyi'nin bileşiminden BM tüzüğünde bir değişikliğe ihtiyaç duyulacaktı ve bunun için Rusya da dahil olmak üzere konseyin tüm daimi üyelerinin imzasına ihtiyaç duyulacaktı. Buna ek olarak, Rus tarafı böyle bir girişimi veto edebilir. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.